Bu yıl yedincisi düzenlenen Uluslararası Fırtına Rafting Şenliği başladı. Rize'nin Ardeşen ilçesindeki Fırtına Deresi'nde yapılan şenlik, izleyenlere heyecanlı anlar yaşatırken renkli görüntüler ortaya çıktı.
Dünyada koruma öncelikli iki yüz ekolojik vadiden biri olan Rize'nin Ardeşen ilçesindeki Fırtına Vadisi'nde bu yıl yedincisi düzenlenen ve iki gün sürecek olan Uluslararası Rafting Şenliği başladı. Türkiye'nin çeşitli illerinin yanı sıra yurt dışından gelen sporcuların katıldığı şenlikte vatandaşlara da ücretsiz rafting yaptırılırken şenlik kapsamında çeşitli yarışlar da gerçekleştirildi. Doğu Karadeniz Doğa Sporları Kulübü tarafından Fırtına Deresi'ndeki şenliğin açılışı Rize Vali Yardımcısı Şefik Aygül ve Ardeşen Kaymakamı İlyas Memiş'in rafting inişiyle gerçekleştirildi. Rafting inişi sonrası açıklamalarda bulunan Rize Vali Yardımcısı Şefik Aygül, Fırtına Vadisi'nde rafting tutkusunun ne demek olduğunu yaptıkları rafting inişiyle anladıklarını söyledi.